Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri. Şimdi Sayın Çetinkaya'yı e, ciddiyete davet ediyorum. Konuşmamın başına Sayın Çetinkaya'ya cevap vererek başlamak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin kurucu partisidir. Cumhuriyet Halk Partimize yönelik örgüt, ipler kimin elinde söylemini geri almasını rica ediyorum. Ve kimsenin hadsizce yaftalacağı bir yapı değildir Cumhuriyet Halk Partimiz. Lütfen Sayın Çetinkaya bu sözlerini geri alsın ve meclisin ciddiyetine ve sorumluluğuyla hareket etmesini unutmasın. Ve genç kardeşimiz İlyas Duras'ın da lütfen ciddiyete davet ediyorum. Arkadan birisi konuşurken sataşma hoş değil arkadaşlar. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Yani sonuçta söz hakkı alırsınız.
Onu da çağır. Onu da, onu da çağır.
Söz hakkı alır, konuşursunuz değerli arkadaşlarım ama doğru değil orada el kol hareketleriyle bağırmak, çağırmak.
Murat, onu çağırmıyor musun ciddiyete? Onu, onu ciddiyete çağırmıyorsun.
Lütfen Sayın Çetinkaya siz de <laughs> yani benden sonra söz alırsınız.
Çağır, çağır.
Lütfen her ikinizi de ciddiyete davet ediyorum. Öncelikle Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, yeni yılınızı ve tüm hemşehrilerimizin yeni yılınızı, yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Yeni yıl barış, huzur ve bereket getirsin Esenlerimize, İstanbul'umuza ve ülkemize. Alın teriyle sadece taş değil, ekmek ve gelecek çıkaran tüm madenci kardeşlerimizin ve abilerimizin dört Aralık Dünya Madenciler Günü'nde kutluyorum. Şu an Sivas Divriği'nde madenciler işten çıkarılma tehdidi ve baskısıyla karşı karşıya yaklaşık yedi yüz arkadaş ve kendileri yalnız değildir. Buradan da selam yolluyorum. Divriği maden işçileri yalnız değildir. Şimdi e, Esenler'e gelelim. Esenler'de neler oluyor değerli arkadaşlarım? Yine oldu bittiyle kimsenin görüşü alınmadan, yapılmadan bir lisenin taşınma söz konusu iddiası var değerli arkadaşlarım. Atış Alanı Lisesi'nin Esenler ve Atış Alanı'yla ortak mirası ve hikayesi olan bir kurumun, okulun, eğitim kültürünün e, taşınması iddiasını gündeme taşımak istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım, Atış Alanı dediğim gibi Atış Alanı'yla ve Esenler'le ortak mirası olan bu lisenin hakkına sahip çıkmamız gerekiyor. Bu öğrencileri, bu velileri ve e, komşularımızı başka bir okula transferini ya da başka bir mahalleye götürülmesinin nedeni nedir? Amaç nedir? Niyet nedir? Farklı bir proje mi yapılacak orada? Bu iddiayı aydınlatmasını rica ediyorum Sayın Çetinkaya'nın. Teşekkür ediyorum.